Merhaba arkadaşlar. Bugün sekizinci sınıf mevsimlerin oluşumu konusunu anlatacağız. Mevsimler ve iklim ünitesinin ilk konusudur mevsimlerin oluşumu. Şimdi ilk olarak mevsimlerin oluşumuna baktığımızda e, dünyanın bazı hareketleriyle karşılaşırız. Dünyanın iki türlü hareketi vardır. Bunlardan bir tanesi kendi ekseni etrafında dönmesi. İkincisi ise güneş etrafında dolanması. Şimdi bu iki hareket farklı anlamlara gelecek. Kendi ekseni etrafında dönme ve güneş etrafında dolanma. Şimdi dünyanın dönme ekseni ve güneş etrafındaki dolanma düzlemine baktığımız zaman dünya kendi ekseni etrafında saat yönünün tersine doğru döner ve bu tam bir dönüşe bir gün yani yirmi dört saat denir. Yani kendi etrafındaki bir dönüşüne yirmi dört saat denir. Bu dönüş yönüne batıdan doğuya ya da saat yönünün tersi diyebiliriz. Dolayısıyla dünya aslında kendi etrafında batıdan doğuya dön- doğru döndükçe e, aydınlık bölgeler sürekli değişmekte. Yani gündüz olan yer on iki saat sonra ya da değişen sürelerde kış ve yaza göre e, aydınlanabilir ya da aydınlık olan yer kararabilir deriz. Peki bu durumda dünyanın öncelikli olarak dönme eksenine bakmamız gerekir. Şimdi dünyanın dönme eksenine baktığımız zaman dünyanın dönme ekseni yörünge düzlemine yirmi üç derece yirmi yedi dakika eğiktir. Peki dünyanın e, bu eksen eğikliği aslında neye sebep olur dersek, dünyanın eksen eğikleri bir kere mevsimlerin oluşmasına sebep olur. Çünkü baktığımız zaman aslında dünyanın ekseninin eğik olması dünyanın her yerinin farklı miktarda ışık alması anlamına gelir. Yani gelen ışık ışınlarının açısı sürekli değişir. Şimdi ışık ışınlarının açısı, açısı sürekli değişirse eğer dik gelen yerler ve eğik gelen yerlere bir bakmamız gerekir. Dik gelen yerlere baktığımızda özellikle ışık ışını bir bölgeye dik gelirse o bölge daha çabuk ısınır, yani sıcak olur. Eğer eğik gelirse eğik gelen alan daha çok, daha geniş alan aydınlanır. Ama baktığımız zaman aydınlanan bu geniş alanda daha az ısı depolanır. Çünkü daha geniş alana güneş ışınları geldiği için daha az ısınır diyebiliriz. Şimdi dünyanın bu durumuna baktığımız zaman şu düzlem ekvator, şu düzlem dönme ekseni ve eğim de burada şekildeki gibi görülmektedir. Ve baktığımız zaman aslında bu eksen eğikliğiyle beraber mevsimlerin oluşması ile beraber gece gündüz süresi de sürekli değişir. Çünkü güneş etrafında dönerken bu eksen eğikliğine göre güneş, ışını, güneş ışınlarının gelme açısı değişeceği için e, dolayısıyla gece gündüz süresi de sürekli değişecektir. Ve son olarak da <clears throat> baktığımızda güneş ışınlarının dünyaya düşme açısı değişir. Zaten az önce de söylemiştik. Bu durumda bizim için eksen eğikliğinin sebep olduğu üç önemli durum var. bir. Eksen eğikliği mevsimlerin oluşmasına sebep olur. iki. Gece ve gündüz süresi sürekli değişir. üç. Güneş ışınlarının dünyaya düşme açısı değişir. Dolayısıyla düşme açısı değiştiği için de mevsimler oluşur. Peki biz baktığımız zaman dünyanın güneş etrafındaki hareketine göre neler oluşur diye bizim karşımıza dört tane tarih çıkar. Bu ilk Aralık, ilk tarihe baktığımız zaman yirmi bir Aralık tarihidir. Bildiğiniz üzere Türkiye Kuzey Yarımküre'de yer alan bir ülke, şu bölgede Kuzey Yarımküre'de. O zaman şöyle yazıyoruz. Türkiye Kuzey Yarımküre'de. Şimdi ekvator çizgisinin üst kısmında kalan alan Kuzey Yarımküre, alt kısmında kalan e, alansa Güney Yarımküre'dir. Hepsine yazalım. Kuzey Yarımküreler üst kısımda yer alan yerler. Alt kısımda ekvator çizgisinin alt kısmında kalan yerlerde güney yarım küre. Şimdi baktığımız zaman eksen eğikliğinden ötürü dünya kendi etrafında ve güneş etrafında dolanırken e, ışık ışınlarının gelme açısı sürekli değişecektir. Buna göre bizim karşımıza dört tane tarih çıkar. Bu tarihlerden ilki yirmi bir Aralık, ikincisi yirmi bir Mart, üçüncüsü yirmi bir Haziran, dördüncüsü ise yirmi üç Eylül'dür. Şimdi bunların hepsine tek tek bakalım ışık ışınları nasıl düşecekmiş. İlk olarak yirmi bir Aralık kış gün dönümüne geldiğimiz zaman ekvator çizgisinin üst kısmında kalan alana yengeç dönencesi, alt kısımda kalan alan, dönenceye de oğlak dönencesi denir. Tam ortada kalan yer ise ekvatordur. Şimdi hangisine dik geldiği çok önemli. Eğer ki yengeç dönencesine dik geliyorsa sıcaktır. Eğer ki oğlak dönencesine dik geliyorsa oğlak dönencesinin olduğu yarımküre yani güney yarımküre sıcaktır. Dolayısıyla şu alan ekvator çizgisini belirtirsek Güney yarımkürede bulunan dönenceye Oğlak dönencesi, kuzey yarımkürede bulunan dönenceye Yengeç dönencesi denir. Şimdi bakalım bakalım yirmi bir Aralık kış gün dönümünde hangisine dik geliyor? Güneş ışınlarına baktığımız zaman özellikle dik geldiği alan şurası ekvator, güney yarımküre. O zaman yirmi bir Aralık'ta ışık ışınları güney yarımküreye dik gelir. O zaman güney yarımkürede ne başlar? Yaz mevsimi başlar. O zaman güney yarımkürede yaz mevsiminin başlangıcıdır. Peki kuzey yarımküreye güneş ışınları nasıl geliyor? Kuzey yarımküreye ışık ışınları eğik geliyor. O zaman eğik geldiği bu zamanda kuzey yarımkürede kış mevsimi başlar. Dolayısıyla biz bu yüzden yirmi bir Aralık'a kış gün dönümü, yani kışa başladığımız zaman olarak adlandırırız. Peki yirmi bir Aralık'la ilgili bilmemiz gereken başka bir şey var mı? yirmi bir Aralık en uzun gece. O zaman en kısa gündüzdür. Nerede? Kış başlangıcının olduğu kuzey yarımkürede. O zaman güney yarımküre için tam zıttı söz konusudur. Yani güney yarımkürede en uzun gündüz, en kısa gece yaşanır. Peki güney, e, yirmi bir Aralık'ta kuzey yarımkürede en uzun gece yaşanıyorsa bu tarihten sonra gece süreleri ne olur? En uzun gece yaşandı. Bu tarihten sonra, yani yirmi bir Aralık'tan sonra kuzey yarımkürede gece süreleri kısalır, gündüz süreleri artar. Dolayısıyla en uzun gece diyebiliriz. Hep kendimize göre bakıyoruz. Hangi yarımküre için? Kuzey yarımküre için diyebiliriz. Peki bu noktadan sonra baktığımızda ekvatordan kutuplara doğru gittiğimizde kuzey yarımkürede gece süresi ne olacaktır? Burada gece süresi artacaktır. Çünkü bu durumda kuzey kutbuna ışık ışınları gelmediği için tamamen karanlıktır. Dolayısıyla ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe gece süresi artacaktır. Şimdi Bu tarihten sonra karşımıza çıkan ikinci tarih yirmi bir Mart'tır. yirmi bir Aralık'la yirmi bir Mart arasında kış yaşanır. yirmi bir Mart'a geldiğimizde yirmi bir Mart bizim için çok önemli. Çünkü yirmi bir Mart bizim için aslında ekinoks tarihidir. Şimdi ilk olarak yirmi bir Mart'a baktığımızda şu resim yirmi bir Mart'ı anlatır bize. yirmi bir Mart'ta sanki dünya dikmişçesine karşısına geçer güneşin. Normalde biliyorsunuz yirmi üç derece yirmi yedi dakika eğik ama öyle bir konuma gelir ki sanki dikmiş gibi görürüz kendisini. Dolayısıyla yirmi bir Mart için şuraya yazarsam güneş ışınları ekvatora dik gelir. Şimdi yirmi bir Aralık'ta nereye dik gelmişti? Güney yarımküreye, yani Oğlak dönencesine. Ama yirmi bir Mart tarihinde nereye dik geldi? Ekvatora. Şimdi bu durumda ekinoksun tanımını yapalım hemen. Ekinoks gece ve gündüz sürelerinin birbirine eşit olması demek. Yani on iki saat gündüz, on iki saat gece. Bu şu anlama gelir. Dünyanın her yerinde gece ve gündüz süresi birbirine eşittir. Dolayısıyla baktığımız zaman aynı meridyen üzerinde, yani şöyle aynı meridyen üzerinde bulunan ülkelerde güneş aynı anda doğar, aynı anda batar. Ve yirmi bir Mart bizim için kış bitişi, yani ilkbaharın başlangıcıdır. Neresi için? Kuzey yarımküre için. Peki güney yarımküre için ne için, neyin başlangıcıdır? Tam zıttı sonbaharın başlangıcıdır. Şimdi buraya kadar her şey güzel. yirmi bir Aralık'tan yirmi bir Mart'a kadar olan sürede geceler kısalmış, gündüzler uzamıştı. Ve dolayısıyla artık burada on iki saat gündüz, on iki saat gece yaşanır. Buna da ekinoks denir. yirmi bir Mart'tan sonra karşımıza çıkan tarih nedir diye bakarsak yirmi bir Haziran yaz gün dönümüdür. Yani bu ne demek? Kuzey yarımküre için yaz başlangıcı demek. Hemen bakalım. yirmi bir Haziran'da dünya güneşin batısında nereye dik geliyor? Hemen dönenceleri bulalım. Yengeç dönencesi, şu ekvator çizgisi, Bu da Oğlak dönencesi. yirmi bir Haziran'da güneş ışınlarının dik geldiği yer, hemen bakıyoruz. Nereye dik gelmiş? Yengeç dönencesine. Yani hangi yarım küreye dik gelmiş? Kuzey yarım küreye dik gelmiş. O zaman kuzey yarım küreye dik geldiğine göre kuzey yarım kürede yaz başlangıcıdır. Yani yirmi bir Mart'tan sonra, yirmi bir Mart'ta biliyorsunuz gece gündüz süresi birbirine eşit olmuştu. Gündüzler uzadı, uzadı, uzadı ve yaz başlangıcı oldu. Bizim için yirmi bir Haziran'ın çok büyük bir önemi var. yirmi bir Haziran Kuzey Yarımküre'de en uzun gündüz, en kısa gece. Peki bu Kuzey Yarımküre'deydi. Güney Yarımküre'de ne, ne durumdadır? Güney Yarımküre'de de en uzun gece, en kısa gündüz. Peki biz kendimiz için bakalım. Kuzey Yarımküre'de en uzun gündüz yaşandıysa bundan sonraki gündüz süresi daha uzunu var mı? Hayır, yok. Dolayısıyla yirmi bir Haziran'dan sonra gündüz süreleri kısalır. Gece süreleri artar. Çünkü ne demiştik? Zaten en uzun gündüzü yaşadıysam, e, daha uzunu yok. Dolayısıyla gündüz süresi kısalacaktır. Peki baktığımız zaman gündüz süresi kısaldı. E, yaz başladı. Yaz ne zamana kadar devam edecek? yirmi üç Eylül'e kadar devam edecek. Hemen yirmi üç Eylül'e bakalım. yirmi üç Eylül'de bir ekinokstur. Ekinoks ne demekti? Gece süresi gündüz süresine eşit demekti. Peki madem ki bu durumda gece gündüz süresi aynı yirmi bir Mart'ta olduğu gibi birbirine eşit, bakalım neler oluyor. Şimdi birbirine eşit olduğuna göre bu bir ekinoksa dünyanın her yerinde gece gündüz süresi birbirine eşit. Ve yine aynı meridyen üzerinde güneş aynı anda doğar, aynı anda batar. Burada kuzey yarımküre için sonbahar başlangıcı, güney yarımküre için ise ilkbahar başlangıcı. Ve bu süreden sonra kuzey yarımkürede gündüz süreleri kısalmaya başlar. Ee, güney yarımkürede de gündüz süreleri uzamaya devam eder. Ve yine baktığımız gibi tekrar tekrar söylüyorum, yirmi üç Eylül'de de dünya sanki eksen eğikliği yokmuşçasına güneşin karşısında olduğu için güneş ışınları ekvatora dik gelir. Peki baktığımız zaman o zaman bizlerin görmesi gereken şeyler e, nedir diye düşünürsek şuradan bir tekrar edecek olalım e, hep beraber. Şimdi bizler için ilk başlangıç tarihi neresi? yirmi bir Aralık. Hemen bakalım kendisine. yirmi bir Aralık'ta Kuzey Yarımküre'de kış başlangıcı. Her şeyi Kuzey Yarımküre'ye göre yapacağım. Güney Yarımküre'de yaz başlangıcı. Aynı zamanda yirmi bir Aralık Kuzey Yarımküre için en uzun gece. Peki şura boyunca ne yaşanıyor? Burada kış mevsimi yaşanır. Yani Aralık, Ocak, Şubat ne zamana kadar? yirmi bir Mart'a kadar kış yaşanır. Ve bundan sonra gece süreleri kısalır, gündüz süreleri artar. Ta ki yirmi bir Mart'a gelene kadar. yirmi bir Mart'ta dünya sanki güneşin karşısında eksen eğikliği yokmuşçasına durur ve dolayısıyla güneş ışınları bu kez yirmi bir Aralık'ta e, Oğlak dönencesine dik gelirken yirmi bir Mart'ta ekvatora dik gelir. Ekvatora dik geldiği bu durumda gece gündüz süresi birbirine eşit olur. Dünyanın her yerinde on iki saat gündüz, on iki saat gece yaşanır ki biz buna ekinoks denir deriz. Kuzey yarımkürede ilkbahar başlar, güney yarımkürede sonbahar başlar. yirmi bir Mart'tan yirmi bir Haziran'a kadar ne olacaktır? İlkbahar mevsimi yaşanacaktır. Ve baktığımız üzere buradan burada gece süreleri e, kısalır, gündüz süresi artar demiştik ya, eşitlendi. Hala gündüz süresi uzamaya devam ediyor. Yani ilkbaharı yaşarken de yine gündüz süresi artar, gece süresi azalır. Ne zamana kadar? En uzun gündüz, yani yirmi bir Haziran'a kadar. yirmi bir Haziran'a geldiğimizde güneş ışınları yengeç dönencesine dik gelir. Yengeç dönencesine dik gelen e, bu ışınlar kuzey yarımkürede yaz başlangıcına başlar. yirmi bir Haziran unutmayın. Şuraya tekrar yazıyorum. En uzun gündüz, en kısa gecedir. Dolayısıyla en uzun gündüz yaşandığı için bundan sonra gündüz süreleri kısalacaktır. Ve baktığımızda buradan sonra üç ay boyunca yaz mevsimi yaşanacaktır. Yaz boyunca gündüz süresi kısalacaktır. Şimdi baktığımız zaman nereye kadar bu e, devam eder? Tabii tüm aralığa kadar devam eder ama tam yirmi üç Eylül'de yine karşımıza ekinoks çıkar. Yani dünya yine eksen eğikliği yokmuşçasına güneşin karşısına dikilir. Ve güneş ışınları yine nereye dik gelir? Ekvatora dik gelir. Ekvatora dik gelen güneş ışınlarına baktığımız zaman bizler için e, En önemli şey yine dünyada ekinoks yaşanır. Gece gündüz süresi birbirine eşitlenir diyebiliriz. Ve bu, burada kuzey yarımkürede sonbahar, güney yarımkürede ilkbahar mevsim başlar ve biz bundan sonra üç ay boyunca sonbahar yaşarız. Ve yine yirmi bir Haziran'dan beri gelmekte olan gündüz süresinin kısalıp gece süresinin artması, kısalır, gece süresi artar. Nereye kadar? En uzun geceye kadar. Ve bizim için yine gördüğünüz üzere şurada bir güneşin uzun uzaklığıyla dünyaya olan uzaklığına baktığımız zaman güneşin dünyaya olan uzaklığı değişmekte. Mesela yirmi bir Aralık tarihinde aslında en yakınken yirmi bir Haziran'da en uzak. E peki biz diyoruz ki yirmi bir Aralık tarihinde en yakınsa e, biz de sıcak olmalıyız. Hayır. Unutmayın, e, dünyanın güneşe olan uzaklığı mevsimlerin oluşmasını etkilemez. Bizim için çok önemli bir şey var. Şurada gördüğünüz yörüngenin şekli ve eksen eğikliği. Eksen eğik olduğu için ve eliptik bir yörüngede hareket ettiğimiz için mevsimler oluşuyor. Aynı zamanda gece gündüz süresi değişiyor. Yani genel anlamda bir tekrar olacak yapacak olursak eksen eğikliği nelere sebep olur dersek, eksen eğikliği en başta bir kere mevsimlerin oluşmasına sebep olur. İkinci olarak baktığımızda güneş ışınlarının dünya yüzeyine farklı açılarda düşmesine sebep olur. Mesela buraya baktığımızda bizim için önemli olan nedir? Ekvatora iki kere dik düşer. Ekvatora dik düştüğü zaman ne zaman? Biri yirmi bir Mart, diğeri yirmi üç Eylül. Oğlak dönencesi yani güney yarımküreye ne zaman dik düşer? yirmi bir Aralık. Yengeç dönencesine yani kuzey yarımküreye de yirmi bir Haziran'da dik düşer. Bunu unutmayalım. Aynı zamanda eksen eğikliğinin sebep olduğu bir şey de gündüz gece süresinin değişmesidir. Gece ve gündüz süresi biliyorsunuz değişiyordu. yirmi bir Aralık kuzey yarımküre için en uzun gece, en kısa gündüz.
Bundan sonra yirmi bir Mart çıkar karşımıza. yirmi bir Mart'a kadar en uzun gece yaşandığı için gece süreleri kısalır. Gece gündüz süreleri birbirine eşitlenir. Sonra yirmi bir Haziran'a geliriz. yirmi bir Haziran'a kadar gece süreleri kısalmaya devam eder ve yirmi bir Haziran'da en kısa gece, en uzun gündüz yaşanır. Ve tekrar yirmi üç Eylül'e geldiğimizde yirmi üç Eylül yine bir ekinokstur. Ee, e, gece kısalırken gündüz de e, uzunken e, gündüz kısalmaya, geceler uzamaya başlar. Bu durumda ekinoks yaşanır, yani gece gündüz süresi birbirine eşitlenir ve tekrar yirmi bir Aralık'a döneriz. Dolayısıyla gece gündüz süresi e, değişecektir. Aynı zamanda eksen eğikliği farklı yarımkürelerde farklı mevsimlerin yaşanmasını sağlar. Çünkü güneşin geliş açısı e, sürekli değişir. Unutmayın, burada en önemli şey eksen eğikliği sebebiyle güneş ışınlarının geliş açısı sürekli değiştiği için mevsimler bundan etkileniyorlar. Ee, umarım size faydası olmuştur gençler. Lütfen unutmayın, evde kalın, sağlıklı kalın.